Oğlum kız beni ne kesti öyle ya. O ne lan öyle? Şş, bana bak, gelsene bir sen benimle. Gel buraya oğlum, gel.
Biz bir iki dakika toplantı yapıyoruz.
Bence yurtta kal.
Yani evet.
Ben reklamcılık.
O gülüş ne lan? Kız bakamaz mı bana? Ha?
Gökhan'cığım tabii ki de bakar. Bakar ya. Oğlum sen Gökhan Karademir'sin.
Ha.
Bakmaz mı? Ama benim olduğum yerde değil. Gökhan kendine gelir misin? Bir kendine gel.
Yapma ya. Deneyelim görelim istersen ha.
Oğlum bak etme eyleme. Gençliğine yazık Gökhan. Gökhan.
Hodri meydan lan. Kim tavlayacak önce kızı? Hadi.
Gökhan ya. Şakacı.
Yemedi mi? Ha?
Ha sen ciddisin. Tamam. Sen zaten yıllardan beri böyle bir ders hak ediyordun. Ben de iddiaya giriyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi.
Hazır olduğu anlaşılıyor mu lan? Kendimden bir şeyler katmam lazım. Kendimden bir şeyler. Bu. Özlediğimiz Türk erkeği misafirperverliği. Var ya, çıtayı o kadar yükselttim ki şu an. Sinan o çıtayı böyle arıyor. Nerede bu çıta, nerede çıta? De çapkınım diye geçinir. Hiç anladığı yok bu işlerden. Neyse. Çok yakışıklısın.
Sen de mi aynı kekten yaptın? Çok tatlısınız, çok teşekkür ederim.
<laughs> Vallahi ya. Tesadüfe bak. Sinan da hiç böyle kek falan yapamazdı ama nasıl yaptın kanka bu sefer? Hı?
E tarifi senden aldım kardeşim. İstersen Selin'e de anlat bir. Sonuçta gastrolog sayılır.
Gastrolog.
Ya gastronomi okuyan kişilere deniyor genellikle ya.
Neyse ben anlatırım sonra. Şimdi Selin yorgun. İlk günü sen gel benimle, tamam mı? Ah, ah, Selin. <laughs> Afiyet olsun.
Görüşürüz.
Bu arada şey, onun yaptığı keki sen bir kontrol et. Çünkü o bazen unutuyor, takma dişini düşürüyor da. Unutuyor bazen.
Sinan! Gelsene kardeşim, ne yaptın?
Ne şimdi bunlar? Bir çölyak hastasının elinde neden iki tabak kek var?
Yani çünkü sen gluten yiyebiliyorsun. Seversin diye düşündüm. Kötü mü yapmışım?
Selin.
Bak şimdi. Hem bana hoş geldin hediyesi hazırlamıyorsun, hem de gelenleri kabul etmiyorsun. Bu ne biçim bir kuzencilik? Söyler misin bana?
Yine bir oyun peşindesin değil mi? Ya kızım uçaktan yeni indim. Daha vizen soğumadı ya.
Ya ama ne yapayım? Çok şapşal değiller mi? Acayip eğleniyorum. Ayrıca <clears throat> siz de az değilsiniz Barış Bey.
Nereden çıktı şimdi bu?
Yani yaprak gibi mesela. Ne oldu? İyi misin? Çok mu erken oldu?
Çok gluten.
Senin söylemeni mi bekleseydim?
Çok gluten var bunun içinde.
Helal. Şişt.
Evet, evet maşallah. Bayağı glutenli.
Evet, gluten, evet.
Yeme sakın yeme bunu.
Come. Come. Stai. Come stai, Selin? Come stai? Come stai? Come stai?
Kuzum.
Ha? Ne o, bu sefer hazır kek almamışsın ha? Kendi ellerinle mi yapacaksın?
Ayıpsın kardeşim. Hatta ne yapacağım biliyor musun? Üstüne böyle tüy dikeceğim maydanozla.
Tuvalete gidiyorum ben, rahat bırak beni.
Tamam.
Çipet pet. Gel kızım. Gezdirdin mi Oğuz? Seni gel. Gel. Neyse tamam hadi sonra.
Vay terbiyesiz vay. İtalyanca güzel sözler mi? Sen çok güzelsin. Demek sen çok güzelsin. Sen dur. Dur şimdi sen dur.
Özgün ol biraz, özgün. Kendin ol ya.
Hadi oradan. Gitmiş bir de salı pazarından almış. Çakma Inzaghi seni.
Ben bunun için ta Beylikdüzü'ne gittim. Meridyen değiştirdim. Haberin var mı senin? Ah! Ciao Selin. Come stai?
Bene grazie, come stai?
Buonissimo.
<laughs> Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
La mia bocca odori così male.
Ne? Ne?
La mia bocca odori così male.
Ya şey, hastalığı var. Hastalığı, hani dişini normalde fırçalar bu.
Ne alaka lan?
Neyse, önemli değil. <laughs>
Ailesiyle vakit geçirmeyen adam asla gerçek bir adam olamaz.
Godfather. Tam yedi kez izledim.
Ben de, ben de çok izledim. Hani dedim ki birlikte mi izlesek acaba?
Gelsene içeri.
Çok ısrar etti. Yani film üç saatmiş. Dedim ki eğer çok uzun sürerse ikiye bölüp devamını biz de mi izlesek?
Ya da şöyle yapabiliriz. İlk filmi burada izleriz. Serinin diğer filmlerini de sizde izleriz.
Çok iyi fikir. Hatta ben yeni filmler de getireyim. Kış Öyküsü'nü hiç izledin mi? Ona da üç buçuk saat diyorlar. E, ne oldu? Birini mi bekliyordun?
Yo.
Ailesiyle vakit geçirmeyen bir adam asla gerçek bir adam olamaz.
Özgün ol, biraz özgün.
Gelsene Gökhan, beraber izleyelim.
Sen gel böyle.
Ne iyi oldu böyle.
Hmm. Aşk olsun kardeşim ya. Hiç haber vermiyorsun. Godfather benim en sevdiğim film. Tam yedi kere izledim.
Allah Allah, sen bizi mi dinliyorsun lan?
O elindeki ne?
Yakalandım, yakalandım. Bu mu? Asıl bomba bu. Bir saniye. Bu sana küçük bir hoş geldin hediyesi.
Çok teşekkür ederim, çok tatlısın.
Tatlı dedi. Yalnız dikkatini çekerim. Orijinal. Filmin çekildiği sene basılmış, yani bin dokuz yüz yetmiş üç yılına ait. Bundan tam kırk beş yıl öncesine ait. Gözleri görmeyen, gözleri görmeyen bir sahaftan satın aldım.
Ve tuttu ellerimi dedi ki, bu bir hazine.
Ama bu çok iyiymiş gerçekten. <laughs>
Ne oldu, sağ mı komik geldi anlamadım.
Buyurun oturun.
Vallahi gerçekten çok kıymetli bir hazineymiş kardeşim benim. Yalnız Selin, güldük eğlendik. Sen buna gözün gibi bakıyorsun değil mi? <laughs> Gözün gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.